En son İzmir ilimizde yaşanan deprem ile dikkatler tekrardan deprem olgusuna çevrildi. Depremler nasıl oluşur? Olası etkileri nelerdir? Depremlerle ilgili merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Dünyayı oluşturan kara parçaları aslında sandığınız kadar katı ve hareketsiz değildir. Dünyamızın üzerindeki her bir oyuk ya da yükselti aslında onun yara izleridir. Ve her bir yara izi onun yaşadığı sarsıntılar hakkında bilgi verir bizlere. Dünyanın yeryüzünü oluşturan kara parçaları yerin kilometrelerce altına kadar uzanabilir. Bu devasa kara parçalarının altında ise erimiş kayalardan oluşan sıvı halde bir tabaka vardır. Bu tabakaya magma diyoruz. Üzerinde yaşadığımız kara parçaları ise bu magmanın üzerinde adeta yüzüyor. Dünyanın yüzeyini oluşturan 25 büyük kara plakası vardır. Bu kara parçaları zaman zaman çarpışırlar ve birbirlerini ittirirler. Bu itiş kakış sırasında kara parçaların birbirlerine sürtündüğü yüzeylerde olağanüstü bir enerji birikmesi yaşanır. Yıllar içinde biriken enerjinin birkaç saniye içinde salınması yüzünden oluşan yeryüzü sarsıntıları depremi meydana getirir. Bu yüzden depremlerin neredeyse tamamı levhaların birbirlerine sürttüğü sınırlara yakın yerlerde gerçekleşir. Dünyamızı oluşturan kara levhaları sürtünürken bazen birbirlerinin üzerine doğru kıvrılırlar. Bu kıvrılma sayesinde dağlar meydana gelir. Ancak bazen levhalar sürtünme sırasında birbirlerine takılırlar ve hareket edemezler. Hareket edemedikleri için sıkıştıkları noktalarda enerji birikmesi oluşur. Bu birbirine takılan noktaların bir anda kırılması ve kara parçaların hızlıca hareket etmeleri yüzünden depremler meydana gelir. Bir anda hızlıca hareket eden levhalar yeni konumlarına geldiklerinde hareketleri hemen durmayabilir. Levhaların yeni yerlerine tam olarak oturmaları için biraz daha hareket etmeleri gerekir. İşte bu yüzden büyük bir depremden sonra artçı deprem denilen daha küçük depremler meydana gelir. Yani artçı depremler kara parçalarının yerlerine tam olarak oturması sırasında oluşan daha küçük sarsıntılardır. Hatta bazen o kadar fazla sayıda artçı deprem olur ki bir bölgede birkaç hafta içinde yüzlerce artçı meydana gelebilir. Bu olaya ise deprem fırtınası denir. Ülkemizde son zamanlarda çok sık deprem yaşanması da bu yüzdendir. Fay hatları harekete geçtikleri zaman çok sayıda irili ufaklı deprem oluşturabilirler. Deprem sırasında 3 ana dalga ortaya çıkar. Birincil dalga adı verilen dalgalar çok hızlı ilerler ve insanların hissedemeyeceği kadar ufak sarsıntı oluştururlar. Ancak köpekler hassas kulakları sayesinde bu dalgaları hissederler ve huzursuz olurlar. Bu yüzden hayvanların depremi önceden bildiği düşünülüyor. Ancak birincil dalga ve asıl yıkıma neden olan yüzey dalgaları arasında sadece birkaç saniye vardır. Yani köpekler depremi saatler ya da günler öncesinden değil, sadece birkaç saniye önceden hissederler. Depremin yeri de deprem dalgalarının farklı hızlarda hareket etmeleri sayesinde belirlenir. Ekranda gördüğünüz kırmızı çizgiler kara levhalarının birbirlerine sürtündüğü yerleri gösteriyor.
Ülkemiz bu sınırların geçtiği yerlerden birinde bulunuyor. İşte bu yüzden Türkiye bir deprem ülkesi ve sık sık depremler yaşanıyor. Peki sadece Türkiye mi bu levha sınırları üzerinde bulunuyor? Tabii ki hayır. Tıpkı bizim gibi Japonya'da levha sınırları üzerinde bulunuyor ve bu yüzden depremleriyle meşhurlar. Hatta bir ada ülkesi olan Japonya, iki kara levhasının çarpışıp birbiri üzerinde yükselmesi sayesinde oluşmuştur. Benzer şekilde Anadolu'da Afrika ve Avrasya levhalarının birbirleri üzerinde yükselmeleri sayesinde oluşmuştur. Ülkemiz sürekli olarak birbirlerine ittiren Afrika, Avrasya ve Arabistan levhalarının tam kesiştiği noktada bulunduğu için depremler açısından maalesef oldukça aktiftir. Dünyanın her yerinde depremler olabilse de bu depremlerin tamamına yakını 3 bölgede gerçekleşir. Atlantik Okyanusu'nun tam ortasında geçen Orta Atlantik Sırtı, Akdeniz, Anadolu, Himalaya dağları gibi coğrafi bölgelerin oluşmasını sağlayan ve ülkemizin üzerinden geçen Alpin Kuşağı ve Japonya'da bu kadar deprem yaşanmasına neden olan Pasifik Deprem Kuşağı ya da diğer adıyla Ateş Çemberi. Tabii ki bu Ateş Çemberi ismi boşuna verilmemiş. Dünyada meydana gelen tüm depremlerin %80'i Ateş Çemberi denilen Pasifik Deprem Kuşağı'nda oluşur. Tarihte kaydedilmiş en büyük deprem olan 9.5 büyüklüğündeki 1960 Şili depremi de Ateş Çemberi'nde meydana gelmiştir. Bu deprem ise bir başka videoda sizler için değineceğiz. Şili depremi sırasında Türkiye'de gerçekleşen 17 Ağustos depreminde açığa çıkan enerjinin yaklaşık 1500 katı ortaya çıkmıştır. Depremin yarattığı dev dalgalar o kadar büyüktü ki binlerce kilometre uzaklıktaki Japonya kıyılarına bile metrelerce yükseklikte dev dalgalar vurmuştu. Peki depremler sadece yıkıma mı yol açar? Depremler insanlığa sadece zararı dokunan bir olgu mudur? Tabii ki hayır. Depremler sayesinde verimli topraklar açığa çıkmaktadır. Ülkemiz bu yüzden oldukça geniş tarım arazilerine ve verimli topraklara sahiptir. Depremlerin insanlığa yararları üzerine yeni bir video hazırlığı içindeyiz. Sizler için bu konuyu araştırıp yakın bir zamanda yeni bir video yayına süreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. KFK Meraklı kanalını takibe almayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.